Arkadaşlar iyi akşamlar. Tekrardan söz verdiğim gibi yükselen düşen endeksi bana ait olan bir endeks ve onu size biraz anlatmaya çalışacağım. Bu tarafından 1999 yılında kuruldu, oluşturuldu ve aracı kurumlar bundan yeterince faydalanmak istediler ama o zamanlar olmadı çünkü yeterli hisse senedi adedi yoktu, yeterli yatırımcı yoktu. Fakat günümüzde hisse senetleri adetleri de arttı ve tabii ki kişilerin de artması sebebiyle şu anda daha mantıklı bir çalışma düzeni var. Bu en iyi Nikkei endeksi, Kospi endeksi ve tabii Dow Jones Avrupa hisse senetleri endekslerinde daha başarılı oluyordu eskiden ama şimdi bizde de herhalde başarılı olacak, öyle görüyorum. Esasında hemen şey üzerinden, grafik üzerinden anlatayım. Ben kendimi şöyle bir yere alayım. Bunu büyütelim. Şöyle alayım. Rica ediyorum. Evet. Evet, şöyle bakacak olursak 1999 yılı ve 2000 büyük çıkışı var. Şurada görüyorsunuz 2000 büyük çıkışı. Ondan sonra 2000 krizi, 2001 krizi oldu ve orada büyük bir gevşeme içerisine girdi ve uzun zamanlar hatta ben şunu şöyle yapayım, haftalık bazı alayım. Bir dakika, daha mantıklı olacak öyle. Evet. Gördüğünüz gibi sürekli gevşedi. Yani hiçbir zaman yukarı gitmiyor. Bunun çalışma mantığını şöyle anlatayım. Bir gün içerisinde diyelim 400 tane hisse senedi var. 220 tanesi eğer yukarı giderse geri kalan 180 tanesi düştüğü için pozitif olacak. Tam tersi olsaydı 220 tanesi düşüp 180 tanesi çıksaydı o zaman negatif olmuş olacaktı. Negatif olunca aşağıya doğru, pozitif olunca yukarı doğru. Ha, ikisi 200-200 eşit olabilirdi. O zaman da nötr olacaktı.
Yani esas ana çalışma prensibi bu kadar basit. Ama tabii hisse senetlerinin ne için yapılmıştır bu? Yani esasında argümanlar içinde, yani argümanlar derken emtialar içinde yapılmış olabilir. Ama onların tabii adedi çok az olduğu için bu çok başarılı da olmayacaktır. Dolayısıyla hisse senetleri açısından, hisse senetleri piyasaları açısından daha başarılı sonuçlar verecektir. Şimdi burada bakın 2008 senesi şurası. 2008 senesi Lehman Brothers krizini önceden bence tespit etti ve burada bu düşüşü gördü. Sonra bu çıkış oldu ve insanlar biraz rağbet etti. Çok borsa düştü diye rağbet ettiler. Zaten bir orada var. Fakat yatırımcı adeti son 2018 senesine kadar hiç artmadı. Yani 1 milyon civarında idi. Hani aktif olanı da bunun 200-300 bin. Yani aktif hesap, yani pasifte adam almış belli yerden bir hisse senedi düşmüş, orada bekliyor. O da hisse senedi sahibi ama aktif değil, pasifte duruyor. Aktif olan da yani 200 bin, 300 bin hep o civarlarda yıllarca bu böyle devam etti. Ta ki işte 2018-19'a kadar bakın burada görüyorsunuz. Endeksimiz buradan hareketlendi, yukarı doğru devam etti. Tabii burada bir pandemi süreci yaşandı. Şubat, Mart, bakın onu da şimdi önceden bildiğini yine göstereceğim size. Şimdi fazla da uzatmadan hemen o detaya da geçelim isterseniz. Günlük bazda ben alıyorum. Bakın şimdi son dönem mesela borsa yükseliyor fakat bu yükselmiyor. Yükselişi durdu. Nereden beri? Ekim'in başından beri. Bakın yatay bir süreç, bir alıyor bir alıyor. Yani burada dostlar alışverişte görsün esprisi var. Ama bakın en başta pandemi, şurası pandemi bakın. Pandemi Mart ayında oluştu. Ama bizim gevşememiz 18.2, 19.2, 22 hep böyle bakın hep aşağıya doğru. Yani buradan bu daha önce yükseliyormuş bakın görüyorsunuz. Daha hep yükseliş var. Ama sonra burada düşme başlıyor. Yani bu nedir bu? Düşen hisse senetlerinin adeti yükselenlerden daha fazla olduğu için böyle bir hareket yapıyor. Bize de işte dediğim gibi yeterli hisse senedi adeti ve yeterli yatırımcı veya işte hisse senedinde pozisyon açıp kapatan varsa o zaman bu endeks son derece başarılı çalışıyor. Sonra Burası 19.3, yani 19 Mart'tan sonra ve sürekli yükseliyor bakın. Sürekli yükseliyor. Ta nereye kadar? 21.7.2021 Temmuz'a kadar. Sonra tekrar biraz bir gevşeme yapar gibi oluyor ama orada duruyor. Orada zaten bir gevşemeler, bir dalgalanmalar olmuştu Temmuz ayında. Ağustos'un başına doğru. Zaten bizim biliyorsunuz 10 Ağustos olayımız vardı. Emtia için, altın için düşüşü önceden söylemiştim. Ve sonra endeks buradan yoluna devam ediyor bakın. Ama sonra burada bir yatay süreç var bakın şu kısımda. Burada yaklaşık 10. aydan itibaren 10, 11, 12 yaklaşık 3,5 aydan beri burada yatay bir süreç var. Şimdi burada bunlara indikatörlerini koyalım bakalım niye böyle. Yani burada bize nasıl bir ışık veriyor. Şimdi Elliott osilatörüne baktığımız zaman bu da sıkışmış ve burada neredeyse sıfır, yani ne pozitif ne negatif, onun üzerinde böyle kalmış gözüküyor. Yani esasında bakacak olursanız bakın düşüş olduğu zaman negatif bölgeye geçiyor ve uzun zamanlar burada görüyorsunuz. Negatif bölgede bazen yukarıya geçiyor ama yani 2018-19 zaten sıkıntılı oldu. Sürekli borsa düştü. Şimdi tabii burada baktığımız zaman bu 3,5 aylık süreçte bu yatay hareket bize neyi anlatıyor? Burada RSI iç direnci, endeksin kendi iç direnci, yani yataya geçtiği için sanki bir toparlanıyormuş şey veriyor ama bunu hisse senedi gibi düşünmememiz lazım. Bu bir endeks. Burada bizim için önemli olan hisseler veriliyor mu, alınıyor mu? Bakın şurada çok bariz bir şekilde hisselerin verildiği, dağıtıldığı gözüküyor. Yani hep düşen endeks hisse senetleri her zaman öne çıkıyor burada. Bakın ne zamandan beri? Aralığın başından beri, bakın bunu açalım şöyle. Bakın görüyor musunuz? Çok bariz bir şekilde. Yani böyle bir hareket de hiç yok bakın. Var mı? Bakın 2018'de yok, 19'da yok, 20'de işte o pandemi süreci falan, hani orada bir işaret oluyor Şubat gibi ama Mart'ta düşüyor. Sonra o tekrar yukarı gidiyor. Sonra tekrar bir 6. 7. ay bakın burada bir hareket oluyor. Ama şu andaki hareketi bakın bunlar sene aşağıdakiler. Ben kendimi şöyle yukarı alayım.
Bakın arkadaşlar, yani burada önemli bir şeyden bahsediyorum. Tabii doğrudur yanlıştır. Ben bu biliyorsunuz herhangi bir tavsiye olarak bunu almayın. Ben ne görüyorsam onu anlatmaya çalışıyorum. Bu endeks de bana ait bir endeks. Kendi endeksimi de en iyi herhalde ben yorumlayacağım. Ama benden de iyi yorumlayabilirler yani o da ayrı bir konu. Çünkü bunun İMKB 30 için olanı da var, İMKB 50 için olanı var, İMKB 100 için olanı var. Bu İMKB tüm. Yani şu anda kaç hisse senedi varsa işte 600 mü 700 mü artık ben çok fazla takip etmiyorum son zamanlarda. Dolayısıyla şu andaki durum bakın görüyorsunuz çok net bir şekilde şurada işin dağıtıldığı çok sert bir şekilde oluyor yalnız. Dikkatinizi çekerim. Halbuki endeks yukarı gidiyor. Yani sürekli rekorlar falan kırıyor. Ama burada bakın böyle bir sıkıntı var. Buna ben sırf bu dikkatinizi buna çekmeniz açısından endeksimi ile ilgili bir tane video yapmayı uygun gördüm. Diğerlerine baktığımız zaman da zaten bu on balance volume burada pek iyi çalışmıyor. Görüyorsunuz yukarı gidiyor çünkü endeksin kendi değeri yukarı gittiği için burada bir yanıltıcı bir şey var. Zaten insanlar da bu sebepten yanılıyor. Borsa yukarı gidiyor diye hisse senetlerine gömülüyorlar. Ben yani onlarca kere yani 10 tane en az borsa krizi yaşadığım için yani o yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Ben bakın borsa düşecek demiyorum. Ama yükselmesi de biraz böyle şey duruyor. Biraz müphem duruyor. Biraz dikkatli olmakta fayda var. 10 dakikayı tamamladık. Şimdilik iyi akşamlar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.